Osmanlı'da öyle meslekler vardı ki bugün duyunca şaşırmamak elde değil. İşte birkaç ilginç meslek. Çığırtkanbaşı, padişahın duyurularını yüksek sesle halka ileten kişi. Günümüzün canlı reklam panosu gibi düşün. Yastıkçılar, sarayda padişahın ve önemli kişilerin yastıklarını hazırlayan özel görevliler. Yastık seçmek bile bir sanat işiydi. Kahveci başı, padişaha kahve hazırlamakla görevli kişiydi. Osmanlı'da kahveye o kadar önem verilirdi ki sarayda özel kahve ustaları yetiştirilirdi. Buhurcu, sarayın güzel kokması için özel tütsüler yakan ve hazırlayan kişi. O dönemde parfüm yerine doğal kokular kullanılırdı. Çaşnigir, padişahın yemeklerini yemeden önce tadarak zehirli olup olmadığını kontrol eden kişi. Osmanlı sarayında suikast ihtimali her zaman göz önünde bulundurulurdu. Bu yüzden çaşnigirler hayati bir görev üstlenirdi. Osmanlı'da her meslek büyük bir titizlikle yürütülürdü. Bugün bize garip gelse de o zamanlar bu işler büyük bir ciddiyetle yapılırdı. Peki sizce en ilginç meslek hangisi?